Buse bir daha söylesene dediğini.
Evet, Kaloçviske Vatoviskece'den aldık biz bilet. <laughs>
Arkadaşlar Buse lehçe öğreniyor.
Aldık biletimizi.
Kanka seni tebrik ediyorum. Gerçekten bu azmi.
Evet, şimdi Kaloviçke Vatoviske trenini bulmamız gerekiyor.
Bulduk aslında kanka. Buraya gelmeyecek mi?
Evet, bence de bulduk.
Biz Modlin'den uçuyoruz.
Bana bak.
Nereye uçuyoruz?
Bak başrolde olduğum nasıl belli, bak bak.
Nasıl belli? Ben yine öyle dıldır dıldır giyindim yani.
<laughs>
Hani ben biliyorsunuz çok sıkı giyinemiyorum. <laughs> Hatta ayağımda spor ayakkabı var, dışarıda kar var. <laughs> Baksana.
Sen sporla mı geldi?
Tabii.
Oo.
Abi kombinim uymuyordu. Neyle geleceğim?
Benim ayağımda 5 tane çorap var ama.
Olsun. Birini bana verirsin çok üşürsen.
<laughs> Bence de bak.
Ben ona güvendim.
O yüzden giydim kanka 5 tane.
Tabii. Biz nereye gidiyoruz Buse?
Ay lan ne bak.
Kanka boş ver. Ben bunları düzenliyorum. Güzel olacağız.
Evet.
Nereye gidiyoruz bir söyle.
Biz şimdi Barcelona.
Barcelona bize hazır mı?
Woo.
Nasılım bak değiştim hemen.
Barcelona deyince. Bak ben Barcelona deyince az kalsın şalımı çıkarıyordum.
Kızım. Değil mi?
Hani
Bakalım Modlin'de tekrar çekerim. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Modlin Havalimanı'ndayız. Barcelona'ya gideceğiz. 1 saat 20 dakika mı ne kaldı uçağa? Barcelona'da 3 saatmiş buradan. İlk defa 3 saat 10 dakika mı ne uçacağım? Bakalım. Ve yine meyve suyumu aldım ve uçağa hazırım. Dün gece ben hiç uyuyamadım arkadaşlar. Biraz yorgunum o yüzden.
Çünkü gece hiç uyuyamamıştım.
Bakalım. Sen de mi uyumadın Buse gece? Buse hiç duymuyor. Buse gel. Nereye gideceğiz söyle.
Nereye gidiyoruz şimdi? Barcelona. Aa, ne güzel araba değil mi?
Araba evet. Çekeceğim. Arkadaşlar biz şimdi çantalarımızı falan bıraktık. Gece keşfetmek için İspanya'ya çıktık. Yani bir konsere denk geldik falan, onu koydum. Şimdi sahile gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Bakalım.
Yok.
Ama ışık yanmadı. Işık yanmadan geçmiyoruz.
Biz bunları oynayalım ya.
Bakalım gece sahil nasıl? Ya uzun zaman sonra sahil göreceğim. Gerçi ben bir ay önce Gdansk'ta görmüştüm ama çok soğuktu. Yani böyle sıcak iklimi ilk defa göreceğim. Bu ışık niye söndü? Neyse. Şimdi gidiyoruz. Sahili size çekeceğim. Bakalım nasıl olacak? Yani İspanya o kadar soğuk değil. Biz havalimanından inince İspanya'nın direkt otobüsle geldik. Otobüsün içinde de zaten alabiliyorduk kredi kartıyla bileti. Böyle kolay geldik yani, orada sorduk. Bir sıkıntı yaşamadık. Sonrasında da yürüdük. Böyle. Her yer palmiye burada. Çok şaşırdım palmiye var diye. Kendimi Antalya'ya gelmiş gibi hissediyorum. Bakalım. Hadi sahile gidelim. Arkadaşlar sahile geliyoruz. Yani burası böyle bir liman. Şimdi sahile gidiyoruz. Buse beğendin mi Barcelona'yı?
Çok güzel. Bir şey değil mi? İyi ki kalın kıyafetler getirmişim. Yani çok da kalına gerek yok da. Hiç yani aşırı sıcak değil bence. Buse üşüyor musun?
Var kalına gerek bence ya.
Kalına gerek var. Yanlış dedim herhalde.
Kız baksana Şeyma mor montuyla duruyor hala.
Kanka evet.
Onunla ya o da Helsinki'ye de onunla gitti.
<laughs> Şeyma aynen o Finlandiya'ya da onunla gitmişti.
Yani <laughs> bizim şu an hiçbir farkımız yok Helsinki'den.
Burada da bununla duruyor. Bizim hiçbir farkımız yok. Ben üşüyorum ya. Vallahi üşüyorum yani.
Evet bence de
Montumun önünü açarsam hasta olurum.
o kadar şey yapmaya gerek yok.
Ama tabii Polonya kadar da soğuk değil. Belki gündüz bayağı sıcak olur ama.
Ay şu manzaraya bak.
Arkadaşlar bir yarım saattir böyle sahilde dolanıyoruz ve sadece gemi analizi yapıyoruz. Bu gemi daha güzel, bu gemi daha güzel diye. Fena da esiyor. Şimdi tam sahili bulmaya çalışıyoruz da bir limandan çıkamadık. Bakalım gidiyoruz oraya doğru. Ben üşüdüm ya. Vallahi ben üşüdüm. Yani kalın şeyler alın yanınıza. Sahil her zaman eser.
Aynı bizimki gibi gerçekten bu sefer.
Evet gerçekten Türkiye, İstanbul, Balat gibi arkadaşlar.
Evet.
Şu çamaşırlar falan çok yakın. Ben hep böyle İspanya'daki tüm evler böyle diyorlardı. Doğru bence. Hadi bakalım sahile gidelim. Çekeyim.
Aynen.
Sen kime selam söylüyorsun? Gel.
Aynen.
Bütün sevdiklerime, Mardin'e.
Aşkım şimdi açıklaman lazım. Mardin'e selam buradan.
Ay.
Buradan Türkiye'nin tüm şehirlerine.
Buradan Mardin'e bolca selam gönderiyorum. İspanya'dan, Barcelona sahilinden.
Barcelona sahilinden Türkiye'nin 81 iline selamlar.
Diyarbakır'ıma, Mardin'ime, Urfa'ma.
Aynen.
Hemen Ankara'ya selam yolluyorum.
Her yere. Haydi bakalım, bol selamlar olsun.
Haydi bakalım. Arkadaşlar bir dizi çekimine denk geldik. <laughs> Filmden, Buse diyor ki filmden geçelim.
Arkasından geçelim filmin.
<laughs> Kanka bize oynatacaklar zaten ama izin vermiyorlar.
Arkasından geçelim.
<laughs> Evet arkadaşlar, durum güncellemesi devam ediyorum. Sarayın olduğu tarafa geldik. Burada da işte böyle yani balon gösterileri falan var. Çocuklar falan balonu yakalamaya çalışıyor. Başka ne var size anlatabileceğim? <laughs> Kız içime geçiyordu, korktum arkadaşlar. Böyle konuşayım. Başka ne var size anlatabileceğim? Buradan işte yürüyeceğiz bayağı bir. Ben gelirken buradan kahve aldım. Ne kadar aldım onu söyleyeyim. 1,5 euroydu. Yani Polonya ile aynı neredeyse. Bir fark yok. Öyle güzel bir kahve aldım. Başka da daha bir şey satın almadım. Buranın geleneksel bir yemeği var. Onu yiyeceğim mutlaka. Deneyince yorumlarımı size söylerim. Bugünkü planımız işte büyük turistik yerleri Barcelona'da gezmek. Ben Barcelona maçına da baktım ama başka ülkedeymiş. Barcelona'da olsa gitmeyi düşünmüştük ama Barcelona'da değil. Artık kısmet başka <laughs> zamana. Şimdi buraları gezelim bakalım. <laughs> Buse'ye bakın. Buse üstünden yapsın diye bekliyor arkadaşlar. Allah. Bana hiç gelmesini istemiyorum şu an ben bunların ama
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sonunda Barcelona'ya geldim ve sonunda elbise ve çorapla durabileceğim bir hava.
Evet, mor çorapla.
Mor çorap. Gerçekten çok mutluyum. Uzun süredir böyle ince bir şey giymiyordum. İçimde atlet yok.
Orange juice mor çorapla.
Portakal suyu diyorlar bana. Arkadaşlar ben İspanya'yı çok beğendim. Benim gezdiğim en güzel yer İspanya'da. Bilmiyorum, zaten bir yer kalmadı.
Şimdi herkes balonlara baksın.
Herkes balona bakın. Evet arkadaşlar, biraz daha konuşalım dedim size. Ya tüm sokaklar birbirine benziyor. Yani mimarisi hep aynı. Böyle balkon yapıları falan hep aynı. Ama güzel ya. Burada hava falan güzel olduğu için gayet güzel bence. Polonya ile kıyaslamayayım ben. Yani İspanya güzel bence. <laughs> Bir şey oldu ona. Ayrıca burada getir görüyorum Avrupa'nın her yerinde. Bir duygulandım. <laughs> Başka diyebileceğim bir şey var mı? Sagrada Familia'yı gördük. Onları koyacağım zaten. Yani güzeldi ama inşaat vardı tepesinde. O inşaat uzun süredir var herhalde. Şimdi bir parka gidiyoruz burada önüne. Oraya da çekeceğim. Bakalım, montla gidiyorum çünkü esiyor. Arkadaşlar saatlerdir yokuş çıkıyorum. Park Güell'e <laughs> geldik ama yani yokuş bitmiyor gerçekten. Kendimi Türkiye'de gibi hissediyorum. İspanya'nın her yeri yokuş bence.
Sevmiyorum dedikten sonra şimdi alınca çok saçma. Başka bir şey al.
Yiyecek misin? Sen ye aşkım yiyorsan.
Hayır, çocuk sevmiyorum dedi. Şey
Arkadaşlar ben Park Güell'in o ücretsiz kısmına çıktım ya. Ben bayağı zor çıktım çünkü çok yokuştu. Ama Buse kolay çıktı. Nasıl çıktım buraya?
Ben de çok zor çıktım. Benim elimde yemekler vardı.
Kolaydı.
Biz Salih'le ikimiz tuttuk bir de yani çantanın.
Ben yemekleri ona atmışım.
Bir ucunu Salih tuttu, bir ucunu ben tuttum bu arada.
Salih evet. Desene ben tuttum ucunu diye.
Hani yani yemek poşetinin ne kadar ağır olduğundan bahsedebiliriz bence biraz. <laughs> İçinde kaç tane zapka olduğunu söyleyelim istersen.
Konuşmuyorlar arkadaşlar. Ben ne yapayım? Ben çıkarken çok zorlandım yani. Yemek poşetleriyle çıksam çıkamayacakmışım öyle. Değil mi?
Yani evet, şu an hala aşağıda olabilirdim bu arada.
Aynen. Bana üzüldüler. O yüzden beni buraya almak için taşıdım Buse.
Evet, bir de Salih en çok ağırlığı Salih almıştı.
Aynen.
Bence Salih bahseder gibi geldi. <laughs>
Kahramanlar konuşmaz Buse.
Evet, gerçekten öyle bak. Kahramanlar konuşma.
Kahramanlar konuşmaz.
Şimdi onu anladım.
Pelerinsiz kahramanı.
Ama manzaramızı gördüler mi? Ağacı gösterdin mi mesela? Şu ağaç en önemlisi.
Şimdi ağacı gösterdim mi deyince Salih'i gösterdim kankamı.
<laughs>
<laughs> Ağaç benim burada.
<laughs> Ağacı gösterdim, koyacağım kanka manzarayı. Biz sevdik burayı.
Evet, o en önemlisi.
Yine gelsinler buraya kadar çıkmışken.
Aynen. Arkadaşımızı gösterdin mi Jessica'yı?
Arkadaşımız kim? Jessica göstermemi istemiyor makyajsız diye bugün.
Evet. Aa doğru doğru. Ay <laughs> pardon.
<laughs> Dedi ki beni asla çekmiyorsunuz.
Jessica bir de uzun otobüs yolculuğunu sevmiyormuş bu arada.
Aynen. Biz de dedik ki biz orada uyuyoruz.
Hani onun için Avrupa gezmek çok zor. Çok zor onun için Avrupa gezmek.
Aynen. Bizim için çok kolaydı.
Hani biz çünkü otobüsü yatacak yer olarak kullandığımız için.
Ben ama hiç uyuyamadım otobüste şimdiye kadar, biliyorsun değil mi burada?
Evet, sadece <laughs> ha, evet, o da güzel ama.
Ben sadece müzik dinlemek için kullanıyorum otobüsü. Ben o yüzden seviyorum. O da güzel. Öyle. Barcelona'da şıkır şıkırız.
Hava çok güzel.
Yiyeceğim. Hava çok güzel. Gerçekten şükürler olsun. Ben yeni plan yaptım kanka.
Ay gözlüğümü takayım bak. Baksana güneş nasıl geliyor. Oo.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Polonya'ya gidince kanka ben şimdi gideceğiz ya buradan yarın gece. Ben markete uğrayacağım. Yani bir daha 5 gün İtalya'ya kadar yurttan çıkmayacağım ben.
Ha, buradan alıp götüreyim diyorsun artık.
Üşüme, aynen.
Aynen.
Üşümeye karşı kanka. Yani öyle.
Bence de.
Barcelona'da bayağı dışarıda takılayım. Kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar.
Kokuyor lan bu.
Kanka karidesli.
Bunu da öyle geldi.
Ay ama midye kokuyor. <laughs> Şu an bu
Bir şey değil mi? Fena bir şey benzemiyor bu arada. Gerçekten güzel gözüküyor.
kötü değil. Bu bayağı doyurucu bence.
Kokuyor ama güzel görünüyor gerçekten.
Baksanıza.
Arkadaşlar alın siz bu ikisi sizin.
Yiyeceğiz şimdi. Tamam. Hadi bakalım.
3 3. Biz 3 kişi onu yiyeceğiz.
Çok güzel şey görünüyor valla.
Kanka vallahi çok güzel duruyor.
Aynen.
Niye bana güzel geldi? Bence güzel. Evet arkadaşlar, şu an çıkıyoruz hostelden ve Barcelona'ya devam ediyoruz. Bugün biz Salih'le stada gideceğiz. Salih merhaba de.
Merhaba.
Bana bugün rehber olacaksın çünkü ben hiçbir şey bilmiyorum. Ama kanaldakiler ne yapmak istiyor?
Elimden geleni yaparım.
<laughs> Öğrenmek istiyor.
Evet.
Tamam, bugün Salih'ten dinliyoruz. Bakalım. Hadi gidelim. Şehirde çıkan sesler Türkiye'ye benziyor. Vallahi bak. Ve geldik arkadaşlar. Şimdi Salih bilet alıyor. Ondan öğreneceğim ne kadar aldığını. Ona göre ben de alacağım. Bakalım. Yani 30 euro verecekmişiz gibi duruyor. Bir öğrenci indirimi var mı soracağım. Bir şeylere bakın, çocuklara falan ücretsizmiş belli bir yaşa kadar. 0-6 yaşı ücretsiz herhalde. Onu da yazıyor. Bakalım öğrenci indirimi olacak mı bir soracağım. Arkadaşlar öğrenci indirimi deyince 23,5'a mı aldım? Aynen. Yo 20 euro, 3,5'da vergi herhalde. 23,5 euroya alabildim. Bu kadardı. Şimdi girdik. Arkadaşlar girdik içeri. Müze kısmındayız şimdi. Böyle her yerde fotoğraf var. <laughs> Benim size anlatımım nasıl olacak bilmiyorum. Arada Salih'ten yardım alacağım ama bakalım. Stad ilk müze kısmı geçeceğiz. Sonra stada geçeceğiz. Böyle ilerliyoruz. Çok fanatik gibi duruyor herkes burada. Aa, burada fotoğraf çekiniyorlar. Çok iyi. Bunu da yapar mıyım bilmiyorum. Arkadaşlar şurada bizi kupalar karşıladı böyle. Bir sürü. Sonra ilk zamanlar oynadıkları ayakkabılar falan var. Bu arada dinleme şeyleri var da biz almadık yani. Çünkü üzerinde hepsi yazıyor ve onu okuyorlar sadece. <laughs> O yüzden almadık. Böyle. Evet arkadaşlar görüyorsunuz nerede olduğumu anlatmaya gerek yok. <laughs> Şu an iyi. Böyle maç olsa çok güzel olurdu ama maç yoktu arkadaşlar. Biz de stadı gezmeye geldik. Böyle saatlerdir buradayız. Mesela çim biçme makinesi çalışıyor. Biz onu izliyoruz. Gayet motiveyiz. Biz burayı sevdik. Mutlaka Barcelona'ya gelirseniz yolunuz buraya düşerse uğrayın. Şöyle bir.
Ne alsak ne alsak?
Vallahi bilmiyorum.
Bunlar kötü değildir kanka. Hepsi güzel gibi. Meyve suyu almak daha mantıklı.
Evet.
Evet arkadaşlar, İspanya'da pazara da girmedim demem. Yani buradaki pazarcılık Türkiye'ye benziyor. Bize selam veriyorlar her girdiğimizde. Burası çok zaten sıcakkanlı millet de. Ben sevdim ama burası balık reyonu. Kanka bak dün yediklerimizden var burada. Istakozlar var burada. Durun çekeceğim şimdi. Arkadaşlarımız burada. Arkadaşlar az önce olana inanamazsınız. Bunu aldık ya sahilde. Bunun üstü buzdu. Ben kafama kar falan geldi sandım ama kar da gelemez. Hani Polonya'da değilim. Hava güneşli ya. Üzerime kuş sıçmış arkadaşlar. Hani anlamadım. Barcelona'da da üzerime kuş sıçma demem. Hep benim üzerime kuş sıçar zaten. Harika. Şeyma nasıl Barcelona? Anlat bize.
Muhteşem. Gerçekten bu kadar yer gezdik ama benim en sevdiğim ve en
Kanka kaç ülke gezdiğini söyler misin be? Burada alt tire girmem lazım benim. Kaçtı?
13 ülke 20 şehir.
Sen yersin Sen nasıl yemeden geldin?
Kanka Allah bereketini arttırsın. Nice 130'lara kanka.
Amin. Amin inşallah hepimizin başına.
Amin. Barcelona'ya geleceklere de yani ben ne diyebilirim ki?
Kesinlikle gelin. Herkes Barcelona'ya gelsin.
Koşa koşa gelin. Çıkın çıkın gelin.
Biz gittik. Şöyle diyoruz ama aldırmayacak değil mi?
Ben gerçekten bu şehri size anlatmaya kelimelerim yetmez.
Para vermeyecek değil mi?
Biraz da gözlükle anlatayım.
Falan dedik böyle kendi aramızda. Sonra Mari'nin bize verdiği şeyden falan şey yaptı.
Çünkü çok güzel yani. Şurada dibimde martı var ama beni hiç rahatsız etmiyor. Burası
Kağıt var gibi bir şey var demişti. Ondan falan böyle verdiler.
yani teğet uçmasını da beklemiyordum önümden de neyse. Burası gerçekten çok güzel arkadaşlar. Buraya Erasmus'a gelen yaşamıştır. Hani ben gerçekten bir yıl uzatsam tekrar gelirdim ama benim artık belli şeyler için ne zamanım ne tahammülüm kaldı.
Biraz parasını alalım sence?
Hani <laughs> param da kalmamış olabilir.
Tamam al hemen kaçalım falan Çünkü onda ne oldu?
Ama ben Barcelona'ya geldim ve çok mutluyum. Yani buraya Erasmus'a gelecek, gelme şansı olan stajadır, işedir bilemiyorum artık. Gezmeyedir. Gelin yani.
O bizi gördü.
Hiçbir yani Barcelona güzel midir diye düşünmeyin.
Sonra hiçbir şey demiyorduk yani.
Barcelona çok güzel.
Böyle takılıyor. Aa falan dedik.
Kesinlikle gelin.
Sonra fotoğraf çekerken geldi.
Gerçekten unutamayacağım bir tatil oldu benim için.
Ondan sonra bizi de çağırdı. Hadi fotoğraf çekinelim falan dedi.
Gezi oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bunlar da bır bır konuşuyor yanımda.
Ondan sonra benim kolumdan bir tuttu.
Durun anlat kanka sen. Ne dedi kanka?
Kanka kadın benim kolumdan tuttu bırakmıyor. Para istiyor.
Niye?
Şu fotoğraf çekindiğimiz değişik gulyabani gibi olan şey.
<laughs> Kim Gulyabani?
Değişik bir şey vardı ya, attım storiesini. Böyle eğlenceli gibi duruyor. Story'imde öyle duruyor ama.
Ya ben sadece minyonları gördüm. Minyonlar mı Gulyabani?
Yok yok o değil. Değişik bir şey bu.
Sonra attın.
Çok korkunçtu. Sonra kolumu tuttu bırakmıyor.
Ha?
Para istiyor benden.
Niye?
Fotoğraf çekindik diye para istiyormuş. Ya söylesene baştan o zaman biz kaçardık, çekinmezdik yani.
Abi aynen. Herkes başta niyetini söylesin. Kimseyi kandırmak gibi niyetimiz yok.
Aynen öyle. Bırakmıyor kolumu. Sanki yani çok param var.
Sanki <laughs> şey desen sweatshirt'ümü zor aldım ben.
Sonra hayır yok yani gerçekten yok falan. Sonra bırakmadı kolumu. Neyse vermek zorunda kaldık. 50 sent verdim. Hala bırakmıyor. Elimden cüzdanımı alacak.
Arkadaşlar başka diyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Biz biraz daha burada oturup birkaç saat sonra uçağımızla havaalanına geçeceğiz. Gece de çok 3 saat ara var. Zaten uçağımız 9'a doğru. 12'de falan iniyoruz. O gece havalimanındayız. Yani o gece bu gece aslında. Çok uzak bir gece değil. Bakalım ondan sonraki günde Lublin'e geri döneceğim. Gerçekten hiç Lublin'e dönmek istemiyorum ama birkaç sınava girip ülkeme dönmem lazım artık. Gerçekten Türkiye'ye dönmeyi ben çok dört gözle bekliyorum. Türkiye'ye zaten ben Erasmus'ta gidip geldim ama hala bekliyorum. Bir umuttur yaşamak diyelim. İspanya hakkında söylenecek çok şey var ama gerçekten hani gelip yaşanması lazım. Gelip insanlar kendileri de deneyimlesin. Ben deneyimlediğim için çok mutluyum. Kesinlikle hayali olan herkes, buraya yolu düşen herkes hani tereddüt etmesin. İnşallah herkesin de yolu düşer isteyenin, ne diyeyim. Başka ne diyeceğim ama burada gerçekten Erasmus yapan, okuyan ya da daha uzun süre kalma fırsatı yakalayan kişi yaşamıştır. Sıkılacağını düşünmüyorum ben. Öyle arkadaşlar. Sıcak iklim insanı mutlu eder. <laughs> Diyeceklerim bu. Ben şimdi birazcık daha denizin keyfini çıkarayım ve soğuk iklimlere döneyim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın bir sonraki videolar için. Ve bir sorunuz olursa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım tabii ki. Kendinize çok dikkat edin. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir rota daha var aklımda Türkiye'ye dönmeden. Onu da paylaşacağım zaten. Öyle. Böyle içerikler büyüyor bizim kanalda. Diyeceklerim bu kadar şimdi. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.